Bugün büyük sesler küçük ayaklardan geliyor. Tilkinin kuyruğu başlıyor. Stüdyoda dev pençeler değil, minik patiler var. Ama lafı da kıvraklığı da koca hayvanlara taş çıkarır. Karşınızda fare. Merhaba tilki. Saklanarak geldim ama konuşarak kalacağım. Raflar, duvarlar, kulaklar hepsi benim oyun alanım. İlk sorum çok net. Herkes seni çekingen sanıyor. Oysa laf arasında hep sen varsın. Gerçekten ürkek misin yoksa stratejik mi? Ürkek değilim, dikkatliyim. Küçük olmak büyük gözlem demek. Her delik bir hikaye. Ben hepsini dinliyorum. <laughs> Hazır mısın? Hayvan isimleri vereceğim. Sen ısırırım ya da kaçarım diyeceksin. Hızlı ol. Kedi. Kaçarım. Tehlike kokusu alındı. İnsan. Kaçarım. Ama mutfağında bir tur atarım. Kaplumbağa. Isırırım ama nazikçe. <laughs> Şaka yapıyorum. Köpek balığı. Kaçarım. Su bana göre değil. Baykuş. Kaçarım. Gece fısıltılarını dinledim. Kendimi duyurmam. Minik vücut, büyük ruh diyorlar. Senin için küçük ama etkili söz neyi ifade ediyor? Bir adımım duvarı değiştirir. Küçük olmak kimsenin fark etmediği yerde fark yaratmak demektir. Yani görünmeyen olmak mı seni güçlü kılıyor? Aynen. Göz önünde değilim ama her gözün içindeyim. Peki duydum ki mutfaklarda toplantı yapıyor. Gece felsefe konuşuyormuşsun. Ne diyorsun bu söylentiye? <laughs> Doğru. Her peynir çeşidi bir konudur. En çok kaşar üzerinde tartışıyoruz. Peki fare konferansı efsanesi, duvarların içinden fikir sızdırıyor musunuz? Evet, sessizlikle konuşuruz. Yankılanmaz ama yön verir. Bir hayranımız sormuş. Fare kalbin en hızlı attığı an hangisiydi? Bir gece saat üç civarı. Buzdolabı açıldı, peynir düşmedi. İşte o an zaman durdu. Peki unutamadığın kaçış anın? Şarj kablosu zannedip kuyruğuma bastılar. O an hızım sesimi geçti. Masada küçük bir lamba var. Açtığında neyi aydınlatmak istersin? Gizli geçitleri. Her deliğin ardında bir geçmiş var. Işık görünce tarih başlar. Bu lamba sana harita mı, hatıra mı? İkisi bir. Geçmişle bugün arasında tünel kurarım. Son soru. Kendini küçük hisseden, fark edilmediğini düşünenlere ne dersin? Büyüklük sesin değil, izindir. Küçüksen dünya seni es geçmez. Sen dünyaya gizli yollar gösterirsin.
Bugün fareyle sessizliğin içindeki sesi, küçüklüğün içindeki kudreti konuştuk. Bir adımın bile yankı yaratabileceğini öğrendik. <laughs> Bir sonraki bölümde misafir kim mi? Renkli tüyleriyle sahneyi kaplayan, her adımı bir sahne, tavus kuşu. Ama önce küçük bir ayak izi bırakın. Belki dünyayı bu iz takip ediyordur. Yorumlara minik adım yazın. Görünmeyen ama etkili yönlerinizi paylaşın. Tilkinin kuyruğu burada bitiyor. Deliklerde yankılanmaya devam ediyor. Bay bay.